Herkese selam arkadaşlar. Bugün Outlast'ın üçüncü bölümünü çektim. Siz de onun kesitlerini izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Buradan bir yer var. Buradan mı geçiş var? Kim lan o? Aa, bizim peder var.
Thank God you survived. I feared that secular maniac would carve you up like the others.
Hayatta kalmayı başardım falan falan bir şey diyor ama tam anlamıyorum.
Meet me outside.
Bu ne? Buradan bir yol var. Aç bakayım. Bu ne? Et yanıyor. Bir şeycik yok burada. Buradan geçiş var mı? Varmış. Buradan geçiş var. Aa, doküman var. Alalım hemen. Geçelim buradan. Ee, buradan, buradan bir yer var. Zıplamalık bir yere mi kaçacağız acaba? Bir şey var mı? Pil varmış. Kaç? Altıncı pil. Bir tane o yerden gideceğiz. Bu ne lan? Alev alev burası. Eyvah eyvah, buradan kaçmanın yolu bulmamız lazım. Buradan geçiyor mu?
I had to burn it. All of it.
Dayı sen orada oturup ne yapıyorsun ya?
Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Geç buradan. İyi, kurtulduk.
So let it burn.
Buradaki alevi söndürmenin bir yolu yok mu ya?
Burn the whole goddamn thing down.
Bu ne? Burada doküman var. Nasıl gitti bu? Pil falan var mı burada? Pil falan yok. Buradan bir yerler var mı? Yok. Ha, şurada ara varmış. Pilimiz az kalmış. Değiştirmemiz gerekiyor. Koş koş koş. Bu ne? İki tane şey bulmamız gerekiyor. Oradan da yol var. Ha, sadece oradan yol varmış. Geçelim bakalım. Lan lan lan. Dayı var. Koş koş koş. Burada bir, şey, bir yer var mı burada? Bu ne? Aa. Tamam. İyi geldik. İyi tesadüf ha. Kaç kaç kaç.
Buraya birisi geliyor. Yine o dayıdır. Saklan burada. Ha nereden izliyor ama inceden gördüm. Dayı bizi buraya çekersek oradan da tur attırırsak nasıl olur? Bence on numara olur. Lan kapısı yok. Kapıyı kapatacak. Kapat kapıyı. Kaç kaç kaç. Gördü bizi sanırsam. Lan. Eyvah, buraya doğru geliyor. Yakalamasa bari. Geldi buraya. Ses hep çok yakın ya, anlayamıyorum nereye gittiğini. Kesin oraya gitti. Buradan geçiş yapıyor. Geç artık ya, kaç? otuz üç dakikadır da sol tarafta kayıt şeyi var. Çıkabilir miyiz artık? Kapıyı kırdı bir yerde. Tam bir yere gidiyor mu? Lan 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 dayı orada, dayı orada. Kaç kaç kaç. Kaç buradan kaç. Sen ne yapıyorsun lan burada? Tamam, bulduk burayı da. Bol şans kaptan. Dayı gözükmüyor. Koş koş koş. Ya o taraflarda takılıyordu. Dediğim gibi de şansa nasıl denk geldi. Lan yine gördü. Hop tamam. Allah yakaladı bizi. Kaç lan kaç kaç kaç. Geri geldiğimiz yere kaç kaç.
Kaç kaç. Aa, nasıl da gördü. Lan nasıl vurdun sen? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Lan yakaladı dibimde hemen sen. Hemen dibimizde. Koş koş koş. O yangın yeri neresi ya? Kaç lan kaç kaç kaç, burası. Tamam hatırladım. Son anda kaçtık ya. Oh. İyi yordu bizi. Yok burası değil. Burası neresi o yan? Yangın olan yer. Lan. Ne yapıyorsun sen ya? Allah'tan saldırmadı bize. Bir yer var mı? Yok. Aa, çıkış var. Burada bir şeyler var mı? Doküman var. Harbi çıktık ha sonunda. Lan lan. Adam mı var orada? Burası neresi? Ne diyor? Cable. Burada bir yer var mı? Yok. Kapalı gözüküyor. Koş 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 koş. Bir yer var. Burası neresi? Bu ne? Ha, dokümanmış. Buradan geçiş yok. Köşeden köşeden yamperik yamperik gidiyorum. Oo, nasıl gök gürültü. Koş lan koş. Burası neresi? İnşallah bir şey çıkmaz. Bu ne? Ha, anahtar. Anahtar için geri buradan gidelim. Biz buradan gelmiştik. Şu köşede bir yerde olması lazımdı. Heh, burası. Pilimiz de azalıyor. Buradan bir yer var mı? O ne lan, o ne? Koş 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 koş. O ne lan?
Burada bize geri mi gitti? Ne yaptı? Kaçacak yer yok. Ha o ne merdiven? Çık çık çık. Arkadaki gerilim müziği çok fena ya. Gök gürüldedi. O ne? Aha. Hop zıpla buradan. Hı. Hop zıpla buradan. Buradan buraya. Pil değiştirelim. Yağmur efekti bile çok güzel. Yavaş yavaş geçelim buradan. Işığı kapattığımızda ne oluyor? Hop hiçbir şey göremiyoruz ha. Böyle gezinize düşsenize çok kötü olur. Zıplar mı? Zıpladı. Oraya. Açılıyor mu? Açılmadı. Buradan geçer misin? Zıpla buraya. Heh, geçti. Birisi var ya. Get out diyor. Orada birisi var. Ölmüş müdür desek. Açık yok. Aa, bir şey parlıyor ama hop. Bir şey yaptın mı? Sağ ol dayı, sen işine devam et. Bu ne? Buradan geçiş varmış. Allah yine o dayının sesi var. Koş koş koş, burada bir yer var. Çık lan çık. Çık buradan. Geçiş yer var. Dayı aşağıda geziniyor. Pilimiz az kalmış. Şu beş pilimiz var. dörde inecek tabi. Böyle daha kötü.
Pil değişelim. Hop. Lan lan aşağı niye atlıyorsun? Yalpaladı bizimki hemen. Bu ne? Burada bir şey yok. Aa, bir yer var burada. Eyvah eyvah. Onun geldiği yöne gidersek. Dayı bir de hızlı koşturuyor. Koş koş koş. Ne, burada bir yer var. Yani inşaat geçiş var. Aha. Geçiş var. Nereden geçiş var buradan? O ne la? Lanetlenmiş şehir ya. Bu ne? Bu ne, burada bir şey var mı? Pil var. Bu ne? Ha. Geçiş var buradan. O ne?
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
Peder değil mi ya o?
Even Abraham had to pass.
Bu ne? Pil varmış. Kaç? Altı pilimiz oldu. Güzel. İki tane pil bulduk.
Revelation is at hand.
Burada birisi var. Kapı kilitli. Oo. Elinde emanet var o birisinin. Burası kilitli. Demek ki şuradan gideceğiz. Ulan pil zannettim onu. Burası ne ya böyle? Ha, birisinin sesi var. Buradan geçiş var mı? Pil değiştirelim mi? Bence değiştirelim. Tamam. Dayı sen ne yapıyorsun orada? Üste bir çıkalım. Zıplarsın inşallah. Hop. Zıpladı. Rüzgardan hepsi bunların. Key istiyor. Anahtar istiyor bizden. Oradan yer yok.
Nearly here.
You can cross from the upper floors.
Peder var burada. İşte kitle aşağıda gideceğiz büyük ihtimal. Burada bir yer yok. Geri geldiğim üzerine bir gideyim. Buradan geldik, bir şey yoktu. Niye böyle gerilim veriyorsun ya? Burası nereye gidiyor? Çıkalım bir üste. Üstü kapalı buranın. Geldiğimiz yön buradan nereye gidiyor ya? Burada bir geçiş yok. İyice aşağı kata mı ineceğiz anlamadım. Ne oluyor lan? Bir şey yapmazsın. Eyvallah, yapmadığın için sağ ol. Aşağı katta bir işimiz yok. Üst katta da bir işimiz yok. Ama en baştan bir bakayım geçiş yer var mı üst kattan. Hop, tutun oraya. Case de buradan giremediydik. Burada bir yer varmış gidecek. Eyvah eyvah. Pilimiz de az. Pil değişelim be. Kameramız kayıtta, her şey devam. Hadi bismillah. Çık lan buradan. Ne diyor? Aa, anahtar var ama üç tane fuse bul diyor. Buradan bir geçiş yok. Buradan bir yerden geçiş var mı? Var. Buradan nereye geçiyorsun? Allah belanı. Bu ne? Aa, fuse. Kaç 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 kaç. Evet, tamamladık. Lan lan lan. Birisi var orada. E burada da birisi var.
Dayı beni görmemiş gibi yap. Bir kişi daha geliyor oradan. Heh, buraya doğru geliyor. Bir fuse'u bulduk. İkincisi de büyük ihtimalle onun çıkacağı yerdendir. Oraya doğru geliyor mu? Yana geç kaçarsak ne yaparsın? O buraya girdi büyük ihtimal. Biz onun çıkacağı yere gidelim. Ve ikinci fuse'u da bulduk. Mecbur yine onun gelmesini bekleyeceğiz. Oradan aldık, buradan aldık. Geri dönüş yoluna gidelim ve o fuse'ların yanında bir tane daha girecek bir yer vardı. Ne zaman geleceksin ki sen de ya? Gel ama dostum. Ben mi geleyim sen geleceksin yere? Oo geldi. Allah'tan çok karanlık olduğu için bizi görmüyor. Buraya da gelir büyük ihtimal, buraya doğru. Onun tarafına mı girdiğini anlamadım ki. Oo elimizde. Azaldı. Orada kimse yok. Buradan geçelim bakalım. Abi anlamıyorum zaten. Gel buraya da kovala beni var.
Ha, gel kovala ya. Gel buraya. Orada bir daire çizelim seninle. Hı. Gel ya. Oo, fakeledi abi bizi ama biz onu fakeledi. O kapı kapı kapı. Hadi geçmiş olsun. O kapıyı kıracak da gelecek de. Böyle bir şey yapma lan sen de. Tamam, burası fuse yeri. Bir, iki, üçüncüyü de bulmaya buraya gireceğiz. Aynen, burası da farklı bir yer. Burada geçiş yeri var mı? Aa, var. Tamam. Aldık bunu da. Geri gidelim. Birimiz daha var. Buraya mı gelecek? Ses geliyor. Bir daha gelsin, oradan tur attıralım. Aynen buraya geliyor. Şu kapı açınca daha tehlikeli. Tipe baksana şunu. Heh. Lan kafam karıştı anlık. Tamam, ben arkamdasın biliyorum. Hop. Yemezler. Tam da yüzüne kapattık ha. Kaç kaç kaç. O fuse'u da yerleştirdik mi? Tamamdır. Hadi hadi hadi. Alalım alalım. Hadi. Aa, aşağı düştü. Aşağı kata inmemiz lazım. Kaç bakalım, kaç kaç kaç. Aynen. Oo, az da bir şey olacaktı. Aşağı kattan ilerliyoruz. Aa, aynen aynen hatırladım bak. Alalım burada. Gidip üst katı açacaktık. Eyvah eyvah, kapıyı açtı bu. Koş koş koş. Yakalamasın bizi. Açtık sonunda ya.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Outlast'ın dördüncü bölümüyle beraber görüşmek üzere.